Şimdi arkadaşlar kısaca anlattığım meseleye kadar şunları ben bahsettim. Şimdi birincisi olarak sözcükte anlam kısmından bahsettik. En önemlisi sözcükteki anlamda şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Çok anlamlılık meselesi. Bildiğiniz üzere Türkçe öyle tek bir sözcükten falan meydana gelmiyor. Birden çok sözcük var ve bir sözcük birden çok anlam kazanabilir. Nerede? Cümle içerisinde. O yüzden dikkat edeceğimiz yer neresi biliyor musunuz? Cümle içinde. Tek başına zaten herhangi bir anlamları olmayacak. Yani nasıl anlamları olacak? Mesela aşağıdaki cümlelerin hangisinde diyor? Hangisinde diyor işte beklemek ya da kalmak sözcükleri şu anlamda bu anlamda kullanılmıştır. Burada zaten ben tek başına beklemeyi altı çizili olarak aldığımda bir şey anlayacağım ki. Bir şey çıkmaz orada. Ne olacak? Cümle içindeki anlamına bakacağız. İşte sözcükte anlamda anlamlılıkta bahsettiğim mesele buydu. Bunun dışında sözcükte anlamda deyimden bahsettim. Atasözünden bahsettim. Bu ikisinin kalıplaşmış ifadeler olduğunu ve lütfen dikkat. Deyimler ve atasözleri nasıl birbirinden ayırt ediyorduk? Bir taktik gösterdim ben size. Unutma sözcüğüyle. Unutma sözcüğünü getirdiğinde anlamsız bir bütün oluşuyorsa bu bir deyim iken anlamlı bir bütün oluşuyorsa bu bir atasözü olarak karşımıza çıkıyor. Küplere binmek. Hemen unutma sözcüğünü getirdim başına. Unutma. Küplere binmek. Ha, anlamsız bir cümle ortaya çıktı. O zaman bu durumda ne diyeceğiz biliyor musunuz? Bu bir deyimdir. Ama mesela damlaya damlaya göl olur. Unutma. Damlaya damlaya göl olur. Bu durumda ne diyeceğiz? Bu bir atasözüdür diyeceğiz. Deyim ve atasözünden bunları anlattım. Sonra cümlede anlamda iki önemli kavramdan bahsettim. Öznellik ve nesnellik. Bu tarz kavramlar nasıl çıkıyor sorularda karşımıza biliyor musunuz? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kişisel düşünce vardır, kişisel düşünce yoktur. Bu tarzda gelmektedir. Eğer bir cümlede kişisel düşünce varsa işte orada öznellik vardır. Duygu içermektedir. Ama ve lakin, ama ve lakin cümlede kişisel düşünce yoksa bu durumda aklınıza ne geliyor biliyor musunuz? Nesnellik. Nesnel cümleler herkes tarafından aynı kabul edilmektedir. Mesela şu an üstümde kahverengi bir gömleğin olması, kahverengi gömlek vardır dediğimizde bir nesnel cümledir. Ama kahverengi gömlek sana çok yakışmış. Aa, dikkat. Bu cümlede artık ben kendi fikrimi kattım. Kendi fikrimi söylediğim için bu durumda diyorum ki bu bir öznel cümledir.
Bunların dışında cümlede anlamda şundan bahsettim. Üç önemli cümle çeşidi arkadaşlar, dikkat. Çok çıkıyor karşımıza. Amaç sonuç cümlesi, neden sonuç cümlesi ve koşul sonuç cümleleridir. Amaç sonuç cümlelerinde amaç anlamı var. Neden sonuç cümlelerinde neden anlamı var. Koşul sonuç cümlelerinde koşul olacak. Aa, teşekkür ederim. Zaten soru çözüldü bundan sonra. Tabii ki de çözülmeyecek böyle. Ne yapacaksın biliyor musun? Taktik var. Amaç sonuç cümlesinde olayın gerçekleşip gerçekleşmediğine dair bir bilgimiz yok. Ama sonuç tekrarlıyorum. Olayın gerçekleşip gerçekleşmediğine dair bilgimiz yok. Ama neden sonuç cümlelerinde olayın gerçekleştiğine dair bilgimiz var. İşte soru buradan çözülecek. Mesela kitap okumak için sessiz bir odaya geçti. Evet, bu arkadaş sessiz bir odaya geçti. Ama kitap okudu mu, kitap okumadı mı? Bununla ilgili bilgi sahibi değilim. Yani olayın gerçekleşmiş mi, gerçekleşmemiş mi diye bir bilgi sahibi olamıyorum. Bu durumda bu amaç sonuç cümlesidir. Ama şöyle olsaydı, kitap okuduğu için kelime hazinesi çok gelişmiş. Aa, artık şunu iyi biliyorum. Kitabı okumuş, olay gerçekleşmiş. Bu durumdan dolayı artık bu neden sonuç cümlesi. Bak, cümlede anlam kısmındaki tekrarlarımızı yapıyoruz. Tekrardan söylüyorum. Bir diğeri ise koşul sonuç cümleleridir. Koşul sonuç cümlesinde çok önemli. Ortada bir şart olacak. Ortada bir koşul olacak. Koşul yoksa koşul sonuç da yok. Kitabı geri vermek üzere sana verebilirim. Aa, dikkat. Evet, kitabı alacağım. Ama öyle kitabı öylesine almıyorum. Ortada bir şart var, bir koşul var. Neymiş? Kitabı geri getirecekmişim. Bu koşul, bu şart ortada olduğu için bu cümle koşul sonuç cümlesidir diyorum. Bu da cümlede anlam. Şimdi asıl meselemiz ekranda gördüğünüz kısma geliyor. Paragraf. Arkadaşlar, paragraf günlük hayatta olsun, sınavlarınızda olsun, üniversite sınavına bile hazırlandığınızda sıklıkla karşınıza çıkacak. Paragraf. Ve peki paragrafta en önemlisi nedir hocam? Öncelikle okuma. Sonra anlama. Eğer paragrafta bir anlam çıkartamazsanız o paragrafla ilgili herhangi bir şey yapamazsınız. Paragrafta en önemli birinci kavram paragrafın konusudur. Yazar burada ne anlatıyor? Yazar burada ne anlatıyor dediğimde o zaman ben bu paragrafın konusunu araştırıyorum.
Paragrafı okudum. Paragrafta bir konu var ve soruyorum. Yazar burada ne anlatıyor? Konuyu ortaya çıkarttık. Bu konudur. Ve şunu söylüyorum arkadaş, paragrafın konusu paragraftan bağımsız olamaz. Süpersiniz. Şimdi paragrafta bir de başlık meselesi. Çoğunlukla şöyle söylüyorum. Yukarıda verilen metne, yukarıda verilen paragrafa en uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir diyor. Ne yapıyoruz? Metni okuyoruz. Metin ottan, böcekten bahsetmiş. Sen başlık olarak arabayı yapıştırıyorsun. Merhaba. Böyle bir şey olabilir mi? Olamaz. Niye? Metinle ilişkili olması gerekiyor konunun demiştik. Başlığın da öyle olması gerekiyor. Başlık arabadan bahsedecek. İçerik çiçekten bahsedecek. Başlık arabadan bahsedecek. İçerik çiçekten bahsedecek. Nerede bu başlık? Başlıkla paragraf uyumsuz olamaz. Devam. Paragrafta başlıkta bu. He, ana düşünce, ana fikir. Çok çıkıyor karşımıza. Ana fikir şu olacak. Paragrafı, metni okudun. Metinde bir yerde şöyle bir şey geçiyor. Sana mesaj veriyor. Bunu yapınız, şöyle yapınız. Bunu böyle yaparsanız daha iyi. Bunu şöyle yaparsanız daha iyi. Bunu böyle yaparsanız bu durumla karşılaşırsınız. Aa, hocam bu bildiğim bana önerilerde bulunuyor. Bu bana ders verici, bu nitelikte cümle kullanmış. O zaman bu ana fikirdir, ana düşüncedir. Yani hocam ana fikir şu mu? Evet bu ne? Bize ders verecek. Ders niteliğinde cümleler olacak. Anlaşıldı mı? Süper. He, arkadaşlar şu an ekranda gördüğünüz hikaye unsurlarını yıldızlayınız. Çok önemli. Çok çok önemli. Metin türlerimiz vardı. Metin türlerinin bir en önemlisi birisi diyeyim hikayedir. Çoğunlukla arkadaşlarımız hikaye ve masalı karıştırıyorlar. Hikaye şudur arkadaşlar. Hikaye yaşanması mümkün ya da yaşanmış olayları dile getiren, anlatan metin türleridir. Ve hikaye için ilk aşamada bileceğim şey şudur. Hikaye oluşturan dört öge vardır. Bu ögelerin birincisi şahıs kadrosu, üçüncüsü olay, üçüncüsü mekan, dördüncüsü zaman. Bu dört öge hikayeyi oluşturmaktadır. Ve dikkat lütfen arkadaşlar.
Yaşanması mümkün olaylar hikayede var. Masalda değil. Masalda olağanüstü varlıklar, devler, periler, cadılar, bunlar masaldadır. Hikayede değildir. En önemlisi masalda tekerlemeler vardır. Yokmuş evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Aa, merhaba. Bu ne oldu? Tekerleme oldu. Tekerlemeyle başlıyorsa masal. Hikaye apayrı bir şey. Orada gerçeklerden bahsediyoruz. Yaşanması mümkün şeylerden bahsediyoruz. Tamam. Dört ögesinden bahsettik. Ve bir de iki tane anlatıcıdan bahsedeceğim. Aşağıdaki metinlerin hangisinin anlatıcısı farklıdır? Aşağıdaki metinlerin hangisinde üçüncü kişili anlatım vardır? Aşağıdaki metinlerin hangisinde birinci kişili anlatım vardır? Aa, anlatım, anlatım, anlatıcı, anlatıcı. Bu ne diyor? İki tane anlatıcı türümüz var arkadaşlar. Birincisi birinci kişili anlatım. İkincisi ise üçüncü kişinin ağzından da denilir. Üçüncü kişinin ağzından anlatım. Metni okudun. Metinde ortada bir olay var. Olayı hem ben yapmışım, olayın içinde hem ben varım. Olayı ben anlatmışım. Aa, o zaman bu durumda ben varım. Olayı anlatan benim. Kırlarda geziyordum. Karşıma uzun zamandır görmediğim bir hayvan çeşidi çıktı. Aman Allah'ım, ben bu hayvanı hiç görmemiştim. Aa, ben dağlarda gezen benim. Olayı anlatan da benim. Ben birinci kişiyle anlatım. İşte metni okudun. Ben sürekli varsa bu birinci kişinin ağzından anlatımdır. İkincisi ise şudur. Üçüncü kişinin ağzından anlatım. Okula uzun zamandır gelmiyordu. Sanırım okulu hiç sevmiyordu. Geçen gün kırtasiyede onu görmüştüm. Neden okula gelmiyorsun dedim. Aha, okula kim gelir dedi. Burada ne oldu arkadaşlar? Ben yokum. Sürekli o var. Demek ki üçüncü kişili anlatım şudur. O. Birinci kişili anlatım ben. Dikkat edin lütfen arkadaşlar. Hikaye için dört öge banko çıkıyor. Sürekli çıkıyor. Bir de size sorduğum soru tarzlarındaki anlatıcı çeşitleri. Birinci kişili anlatıcı ben. Üçüncü kişili anlatıcı odur arkadaşlar. Süpersiniz. Haydi bakalım.
Metin türleri. Burası da çok önemli. Arkadaşlar, sözcükte anlama baktık. Cümlede anlama baktık. Paragrafa baktık. Hikayenin ögelerinden bahsettik. Anlatıcıdan bahsettik. Peki metin türleri ne demek? Metin türleri. Farklı farklı şekillerde biz metin türlerini görebiliriz. Birincisi olarak anı. Bir tane olay gerçekleşiyor. Yaşanmış bir olay ama böyle şey değil. Devlerin, perilerin yürüdüğü bir yer değil. Yaşanmış bir olay var. Üzerinden bir zaman geçiyor. Ve oturuyoruz, bunu yazıyoruz. Başımızdan bir olay gerçekleşiyorsa buna biz anı diyoruz, hatıra diyoruz. Ve bizim başımızdan gerçekleştiği için ben bunu yazdığımda tabii ki de benim fikirlerim içinde olacak. Kendi fikirlerimi içerecek. Anı, hatıra, yaşanmış olayların yazılmasıdır. Anı, hatıra bu. Anı ve hatıra sözcükleri de eş anlamlı olmaktadır. Haydi bakalım. Bir diğeri mektup. Sevgili arkadaşım Elizabeth. Uzun zamandır seninle konuşamıyorum. Nerelerdesin? Seni çok özledim. Sevgilerimle. Aa, ben ne yaptım burada? Mektup yazdım. Kime yazdım? Elizabeth'e yazdım. Mektupta şu vardır. En önemlisi bakın arkadaşlar. Hitap. Sevgili arkadaşım Elizabeth. Hitap cümlesi. Biricik arkadaşım Alexander. Aa, burada ne var? Yine hitap var. Demek ki mektuba başlamadan önce hemen hitabı görüyoruz orada. Sevgili arkadaş, sevgili biricik. Aa, hepsi hitap. Ve burada uzakta bir arkadaşım var. Ve uzaktaki arkadaşına gönderdiğin metin türlerinden bir tanesi. Peki günümüzde var mı? Hayır. Mektup yerine artık hızlı bir şekilde iletişim kurabileceğimiz başka ağlar, başka uygulamalar bulunduğu için metin türleri içerisindeki mektup ne yazık ki. Ve mektubu karşı tarafa gönderiyoruz. Hangi tarihte? Kimin gönderdiği? İmza bölümleri olan yerleri vardır mektupların. Özellikle hitap kısmına dikkat. Mektup, anı, bunların her biri birer metin türü. Haydi bakalım.
Aa, tiyatro. Tiyatro şudur arkadaşlar. Öyle kafalarına göre çıkıp bir yerlerde oynamıyorlar. Tiyatro bir metin türü. Ama hocam metin türleri yazılı bir şekilde yazılmıyor mu? Evet yazılıyor. Tiyatro yazılmıyor ki. Üzdün beni arkadaşım. Nasıl yazılmıyor? Tiyatroda kimin ne konuşacağı, kimin ne yapacağına dair tüm bilgiler var. Hem de yazılı bir şekilde. İşte tiyatro bir metin türü. Önceden yazılıyor, sahnede canlanıyor. Önceden yazılıyor, sahnede canlanıyor. Tiyatro önceden yazıldığını ve bu yazılan metne göre oynanıldığına lütfen dikkat edelim. Çoğunlukla diyor sahnelenmek üzere yazılır. Evet, sahne olacak orada, oyun gerçekleşecek. Ondan önce bu sahne için yazılar yazılır. İşte tiyatroda budur aslında. Ve tiyatroda özellikle dikkat edeceğimiz nokta karşılıklı konuşmalar vardır. Hey, suyun başına neden gidersin? Hey brother, suyumuz bitmiştir. Kaç gündür susuz köyde uzanıyoruz. Ne oldu? Karşılıklı bir konuşma. Karşılıklı bir konuşma var. Demek ki tiyatroda bir sahne var. Sahnede oynamak için önceden hazırlanmış konuşmalar var. Karşılıklı bunları ne yapıyoruz? Konuşuyoruz. İşte tiyatro. Arkadaş, tiyatroda metin türlerinden bir tanesidir. Devam ediyorum. Gezi yazısı. Çok güzel. En sevdiğim metin türlerinden bir tanesi. Gidiyorsun bir yere. Geziyorsun, dolanıyorsun, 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 dolanıyorsun. Sonra çıkıyorsun diyorsun ki, aa ben bir şey unuttum. Ne unuttum? Ben gezi yazısı yazmayı unuttum. Nasıl yani? Gezi yazısı ne demek? Gezi yazısı şu. Gidiyorsun oraya, geziyorsun. Örnek veriyorum. İstanbul'a gittin. İstanbul'daki müzeleri gezdin. İstanbul'un doğa çevresini gezdin. Her şeyine baktın. Sonra bir gece geldin oturdun. İstanbul hoştur. Suyu güzeldir. Herkes İstanbul'a gelmeli. Aa, İstanbul'la ilgili, İstanbul'un gezdiğim noktaları ile ilgili bilgiler veriyorum. Yani bu birer gezi yazısı. Gezi yazısı böyle sıklıkla karşımıza çıkan ve sürekli sorulan bir şahsiyet var. Bunu chat kısmına yazabilirsiniz. Bir kişi var. Bu kişi kim? Bu da gezip dolaşıyor, sonunda oturuyor.
Evliya Çelebi arkadaşlar. Evliya Çelebi gezip dolaşıyor ve gezip dolaştığı yerlerle ilgili bilgiler veriyor. Bu noktada lütfen dikkat edin.
Hocam ben gezisi ile anıyı karıştırıyorum da arasındaki farkları anlatabilir misiniz acaba?
Biraz söyler misin? Orayı kaçırdım.
Hocam ben sürekli gezi yazısı ile anıyı karıştırıyorum hocam. Arasındaki farkları söyleyebilir misiniz diyorum.
Hemen söylüyorum. Şu arkadaşlar, anı başımızdan geçen bir olay vardır. Bak, başımızdan bir olay geçiyor ve bu olayı biz oturup kendi fikirlerimize, kendi bakış açımıza göre yazıyoruz. Ama gezi yazısı o değildir. Gezi yazısında bir betimleme vardır. Gidersin, görürsün, sohbet edersin orada. Sohbet edersin. Kimle sohbet edersin? Hayır. Orada gördüklerinle bir tablo, bir eser, bir müze, bunları görürsün ve bu noktada gelip oturup yazarsın. Gezip gördüğün yerlerle ilgili bir şeyler yazıyorsan bu noktada bu gezi yazısıdır. Ama dikkat. Anı dediğimiz şey başımızdan geçen olayları içermektedir. Devam ediyoruz. Şimdi gel gelelim söz sanatlarına. Söz sanatları arkadaşlar karşımıza farklı şekillerde çıkabilir. En önemlileri şudur. Benzetmeden, konuşturmadan, kişileştirmeden, abartmadan bahsedebiliriz. İlk aşamada benzetmeden bahsediyorum. Benzetme şudur arkadaşlar. Güçsüz bir varlığın güçlü bir varlığa benzetilmesidir. Nasıl oluyor peki hocam? Tilki gibi kurnaz. Aa, adamı burada tilkiye benzetmişim. Bu noktada ne diyorum biliyor musunuz? Adamı tilkiye benzettiğim için benzetme sanatı vardır. Ve benzetme sanatını oluşturan dört öge vardır. Bunların birincisi kendisine benzetilen, ikincisi benzeyen, üçüncüsü benzetme yönü, dördüncüsü benzetme edatıdır. Benzetme de diğer bir adıyla teşbih olarak karşımıza çıkar ve bir varlığı başka bir varlığa benzetiyoruz.
Bir diğer söz sanatımız konuşturmadır. Konuşturma. Hocam kim konuşur? İnsan konuşur. İnsana ait olan konuşma özelliğini ben bir başka varlığa aktardığım için burada konuşturma sanatı vardır. Horoz haydi uyanın yeter dedi. Aa, horoz burada konuştu. Horoz konuştuğu için burada diyorum ki konuşturma sanatı vardır. Ne varmış? Konuşturma sanatı varmış. Benzetmeyi söyledim. Konuşturmayı söyledim. Sıra nerede biliyor musunuz? Kişileştirme. Kişileştirme yine insan dışındaki varlıklar ve bu sefer konuşturma özelliği değil, insana ait özelliği ona aktarıyoruz. Güneş bize gülümsüyordu. Güneş bize gülümseyebilir mi? Hayır. İnsana ait olan gülümseme özelliği kime aktarılmıştır? Tabii ki de güneşe aktarılmıştır. Peki hocam kişileştirme konuşturma arasında ne fark var? Dikkat! Konuşturma sanatında konuşuyorsun. Kişileştirmede konuşmuyorsun. İnsana ait olan bir özellik hayvana aktarıldı. Cansız varlığa aktarıldı. Ama o konuşsaydı bu durumda konuşturma sanatı olurdu. Karşıtlık vardır arkadaşlar. Karşıtlık da şudur. Karşıtlık eğer cümle içerisinde sözcüklerin birbirinin zıttı olan sözcükler bir arada kullanılmışsa burada karşıtlık, zıtlık vardır. Hava bizi bir üşütüyor, bir ısıtıyor günlerdir. Üşümek, ısınmak. Birbirleriyle anlamca karşıt değil mi bunlar? Aa, birbirleriyle karşı bir arada kullanılmış diyeceğim ki hocam burada ne vardır? Karşıtlık, zıtlık anlamı vardır. Devam ediyor. Şimdi anlam konuları bitti. Anlam konularında sözcükte anlam, cümlede anlam, paragrafta anlam, metin türlerinden bahsettik, söz sanatlarından bahsettik. En sevdiğim yere geldik. Yapısına göre. Arkadaşlar aşağıdaki cümlelerin hangisinde yapısına göre farklı bir sözcük vardır? Bu kelimeyi gördüğünde ne diyeceksin? Yapısına göre diyorsa basittir, türemiştir, birleşiktir. Bunlardan herhangi bir tanesidir. Basit sözcüğü söylüyorum arkadaşlar. Basit sözcük hiçbir şekilde yapım eki almaz. Çekim eki alırlar. Ve kök halindedirler. Ya kök halinde karşımıza çıkarlar ya da çekim eki alırlar. Ama hiçbir şekilde yapım eki almazlar. Kuşlar dedik, arabalar dedik, defterim dedik, televizyon dedik. Bunların her biri çekim eki veyahut kök halindedir. Bu yüzden yapısına göre bu sözcükler basit sözcüklerdir. Türemiş sözcükler ise Yapım eki almaları gerekiyor. Eğer yapım eki varsa bu noktada diyorum ki hocam bu yapısına göre türemiş de türemiş, türemiş de türemiş, türemiş de türemiş. Devam. Mesela ben sürekli söylüyorum. Şu ekler, sayacağım şu anki ekler. Gördüğünüz anda diyeceksiniz ki bu ekler hem yapım eki hem de geldiği sözcüğün yapısını değiştirdiği için türemiş eki, türemiş sözcük olmaktadır. Nasıl yani? Mesela lık, sız, siz, sus, süs. Bu eklerin her biri yapım eki. Bu eki gördüğünde gözün kapalı yapıştır. Bu yapım eki. Bu türemiş sözcük. Yapıştır gitsin. Hiç hiç korkmadan, tamam mı? Türemiş sözcüğe kitaplık örneğini verdik. Arkadaşlar şunu da size söyleyeceğim. Eğer siz yapı sorularını doğru ve dürüst yani doğru ve düzgün bir şekilde çözmek istiyorsanız şunu yapacaksınız. Sözcüğün ekini ve kökünü doğru bir şekilde bulacaksınız. Eğer sözcüğün ekini ve kökünü doğru bir şekilde bulmazsanız bu noktada hiçbir şekilde doğru bulamazsınız. Mesela kitaplık. Nedir? Hocam kitap. Aldığı ek nedir? Lık. Başta bir kitaptı. Sonra kitaplık oldu. Aa, kitap dışında başka bir yapıya dönüştü. O zaman bu durumda diyeceğim ki hocam burada yapısı değişti. O zaman bu bir türemiş sözcüktü. Birleşik sözcükler çok basit biliyor musunuz? Türemiş sözcük bu kadar. Birleşik sözcükler şu. İki tane sözcük bir arada mı kullanılmış? Yapıştır. Birleşik sözcük. Hiçbir, hiçbir, hiçbiri, hiç sözcüğüyle bir sözcüğünün bir araya gelmesiyle oluşmuş. Pazartesi, pazar ve ertesi sözcüklerinin bir araya gelmesiyle oluşmuş. Cumartesi, cuma ve ertesinin bir araya gelmesiyle oluşmuş. Kahvaltı, kahve ve altı sözcüklerinin bir araya gelmesiyle oluşmuş. Çekyat, çek ve yat sözcüklerinin bir araya gelmesiyle oluşmuş. Aa, bu saydıklarımın her biri birleşik. Arkadaşlar şuradaki tüyoya dikkat. Eğer soruda şu kavramı görürseniz, yapı kavramını görürseniz şunu diyeceksiniz. Bu sözcük ya basittir, ya türemiştir, ya birleşiktir. Bu kadar. Devam ediyoruz. Şimdi bunun dışında karşımıza çıkabilecek bir diğer kısım tamlamalar. Arkadaşlar tamlamalar deyince iki farklı tamlama gelecek aklımıza. Bunların birincisi isim tamlaması, ikincisi sıfat tamlaması. Hey Demir, İsmin Demir mi? O zaman Demir ismini nasıl biliyorsan sıfatın olduğu her yerde de sıfat tamlaması olduğunu da bileceksin. Tamam mı Demir?
Kayra. Kayra olduğunu nasıl biliyorsan sıfat gördüğünde sıfat tamlaması yapıştıracağını da çok iyi bileceksin. Demek ki sıfatın olduğu her yerde sıfat tamlaması varmış. Bunu bir öncelikle şuraya bir yazın. Sıfat mı var orada? Sıfat tamlaması. Sıfat tamlaması benim birinci çeşidim. İkinci çeşidim isim tamlaması. İsim tamlamaları üç farklı şekilde karşımıza çıkar. Bunlar belirtili isim tamlaması, belirtisiz isim tamlaması, zincirleme isim tamlamasıdır. Belirtili isim tamlaması şudur arkadaş. İki ekim vardı benim. Tamlayan ve tamlanan. Bu iki eki de alıyorsa belirtili isim tamlamasıdır. Okulun bahçesi. Anahtarımın kulbu. Okulumun bahçesi dediğimde birinci sözcüğüme bakıyorum. Un, ın, in, ın. Aa, tamlayan eklerinin hepsi var. Tamlayan eki almış. Tamlanan eki de almış. Belirtili isim tamlaması. Belirtisiz isim tamlaması neydi? Tamlayan eki yoktur. Ev değil. Okul güvenliği dedim. Aa, okul güvenliği. Tamlayan eki yok. Tamlanan eki var. Bu durumda diyeceğim ki hocam tamlayan eki yoksa aklıma belirtisiz isim tamlaması gelir. Devam. Zincirleme isim tamlaması. En az 3 sözcük olacak. Bu 3 sözcüğün 3'ü de isim olacak ve en az 2 tane tamlama oluşturacaklar. Nasıl? Okulun bahçesinin anahtarı. Aa, 3 sözcük ama dikkat. İsim tamlamasından bahsettiğimiz için üçü de isim olacak. Adı üstünde arkadaşlar. İsim tamlaması diyoruz.